World Soccer Champs'te yepyeni bir düellodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dört büyüklerden oluşan en iyi kadroyu Premier Lig'e ekledik ve Premier Lig'de bir sezon simüle edeceğiz. Bakalım Süper Lig'in en iyi kadrosu, en değerli kadrosu oyunda Premier Lig'de neler yapacak? Bugün bunu göreceğiz sizlerle beraber. Düello demişken ilk defa izleyenleriniz varsa arkadaşlar bu videonun aynısını sevgili Görkem D hocamda da çekeceğiz. Görkem D World Soccer Champs yazarak da kendisini bulabilirsiniz. Açıklama kısmında da kendi kanalının linkini koyacağım. Aynı rebuild yapıyoruz. Aynı şey aynı saatte yayınlanacak arkadaşlar. Puanlar da videoların sonlarında açıklanacak. O yüzden düellonun, kapışmanın kazananını görmek için o videoyu da izlemeniz gerekiyor. Bu videoyu da izlemeniz gerekiyor. Ve arkasından video sonunda kazanan kişiyi de gidip o videonun altında yorumlara tebrikler yazarsanız sevinirim. Eğer benden, benim kanalımdan izliyorsanız ilk defa, onun kanalından gelenler de varsa tebrikleri kabul ederim. Şimdiden sonuçları bilmiyoruz bu arada. Evet, Manchester United yerine aldık arkadaşlar ve Premier Lig'e en iyi kadroyu oluşturduk. Hazır mısınız en iyi kadroyu göstermeden? Kadroyu göstermeden daha doğrusu sizlerden güzel bir beğeni bekliyorum bu güzel düello hatırına ve kanala da abone değilseniz abone olarak destek olursanız çok çok sevinirim. Hem bana hem Görkem D'ye diyorum ve teşekkür ediyorum. Hazırsak gelelim kadroya. üç iki üç iki. Yani üç beş iki de denenebilir kısaca bana kalırsa ama üç iki üç iki yapmışlar. Biz de böyle yapacağız hocam. Gerçi Fred M D O değil M O ama üç iki üç de oluyor arkadaşlar. Böyle de oluyor. Ama ben şu anda birazcık böyle başlayacağım. Bu biraz daha savunma biraz daha dengeli gibi duruyor. iki M D O'lu. Kalede Muslera'mız var. Ko Livakovic alacaktım ama Muslera umarım çok düşmez. Burada bir risk almak istedim. Livakovic alacaktım ama dediğim gibi Livakovic almak istemedim. Abdülkerim Bardakçı, Savic, Kostic. Savunmada üçer takımdan birer oyuncu var. Kalecimiz Galatasaray'dan, Torreira Galatasaray'dan, Fred ikilisi çok güzel. Solda Maxim, sağda Dušan Tadic, on numarada Szymański, forvet attığımız Immobile Osimhen. Gerçekten Premier Lig'deki çok nadir takımda olan ikili var. Güç ve overall bakımından hücumumuz çok iyi. Kalede Livakovic'i alsa mıydım diye şu anda çok kararsızım. Umarım e, zararını çekmeyiz. Muslera çok düşmez. Kaptanlığınızı şimdi vereceğim. Yedeklerde Mert Günok yedek. Djiku, Nelson, Paulista stoperlerimiz. Bek almadım. Bekler çünkü biliyorsun. Özellikle de sağ bek yok oyunda. Yani Süper Lig'deki en iyi sağ bek yetmiş beş Svensson mu yoksa yetmiş dört Osayi Samuel Svensson mu onu tam hatırlayamadım. Orta saha yedeklerimizde Gabriel Sara, Gedson Fernandes ve Al Musrati var. Hücum hattında kanatlarda Edin Visca, Cengiz Ünder ve Semih Kılıçsoy'umuz var. Forvet hattında ise Rafa ve Dzeko var. Rafa'yı bu arada ben kanat oynadığını oynadığını düşünüyordum. Orada bayağı bir yıkıldım. Yani normalde dört üç üç oynamayı düşünüyordum veya dört dört iki.
O yüzden böyle bir e, hayal kırıklığına uğradım ama sıkıntı yok hocam diyoruz. Kostiç'in burada oynadığı çok çok önemli. Bakalım Görkem hocam bunu dikkat edebilecek mi bilmiyorum. Hazırız. Burada kaptanlığı bir dakika hemen şöyle Muslera'ya bir verelim kaptanlığı. En fazla düşmesin hocam. Bunları ayarlasaymışım iyi olurmuş. Sıkıntı yok. Immobile penaltıları değil. Ee, Osimhen kullanacak abi. Osimhen'in penaltıları daha güzel kullanıyor. Şuraya kim verelim? Maximin kullansın. Osimhen'in doksan şutu var yani. Bir zahmet onu kullandıralım. Free kicklerde Tadic olur hocam. Immobile de fena değilmiş ama onu da Tadic'e verelim. Hoca Tadic'e ver artık şunu. Heh, tamamdır. Evet, hazırız. Bir sezonluk rebuild olacak arkadaşlar. Puan tablosu gelmiştir, gelmediyse de şu an tam söylediğim hakkında gelebilir. Büyük ihtimalle şu anda geldi. Puan tablomuz da bu şekilde olacak. Bütün her şey bir önceki rebuild'deki aynı sistem arkadaşlar. Evet. E, kupa maçı vardı. Ben onu mecburen <laughs> geçmek zorunda kaldım. Görkem hocam oynadıysa, eğer hazır kadrosuyla ve orada da kupasını aldıysa sıkıntı yok. Puan ekleyeceğiz. Ben Community Shield'i geçmek zorunda kaldım. Transfer yapamadım. Birkaç kişi reddetmişti. Onu da ek bilgi verdim. Abi dört dakikalık girişimizi yaptık. Fazla da uzatmayalım artık. Can sıkmayalım. Oy, bu ağır oldu. Bu ağır oldu. Liverpool ne kadar güçlü oğlum bizden. Üçlü savunma umarım bize sıkıntı çıkarmaz. Göreceğiz. Fred, Immobile. Oo, rakipte dokuz kişi kalmışken dört sıfırlık galibiyet güzel oldu. Dengeli oynamaya çalışacağım. Çünkü yani hücum hattımız evet güzel ama geri kalanlar. Oo, üçlü savunma bayağı sıkıntı çıkartacak gibi duruyor. Aston Villa'dan üç yersek. Aston Villa bu arada çok güçlü oyunda. <laughs> Şu Tottenham maçıyla bütün her şeyi çözeceğiz. Burada alacağımız bir mağlubiyet bütün taktiği değiştirir bana. Maximin iki tane attı. Gedson Fernandes attı. Onlar da Guardiola almış. Vay be. Mesela bu taraf tarzlara hücumcu oyna, basıncı düşük, devam et hocam. Savic stoperden iki tane Szymański Torreira. dört bir kazanıyoruz. Aklıma gelmişken şunu da söylemem lazım. Belki bir iki video izleyip de çok küçük bir ayrıntı dikkat edenleriniz olabilir. Bakın burada şu altın, yani bunu, bu box mı ne oluyor? Ha, box'ın hemen sağ üstünde mor bir nokta var arkadaşlar. O bizim zorluğumuzu gösteriyormuş. Ben onun farkında değildim. Ki sevgili Görkem hocam fark etmiş. Ee, profesyoneldeyiz. Kendisi dünya klasmanını seçtiği için orada ekstra bir zorluk var mı bilmiyorum. Ben simülasyonda bil olmadığını düşünüyorum arkadaşlar. Sadece maçı kendimiz oynadığımızda o zorlukları yaşadığımızı düşünüyorum. Ee, onu da sıkı sıkı belirtmiş olayım. Arada fark edenleriniz var mıdır bilmiyorum. Şu basınçtan normal çek hoca. Dengeli kalmış yalnız. Oo, abi City bizi yer. Sen şunu defansife çek.
Akanji oğlum bir dakika bir dakikada da iki tane atmazsın ya, Manchester'a bak. Evet, defansiftik. Abi ofansif yapacağım. üç iki üçte bakalım Everton'a karşı neler yapacağız. Tadic, Osimhen, Immobile. Güzel. Yani Everton düşük kalitede bir takım. E, Crystal Palace deplasmanında şöyle bir hücum devam edelim diyecektim ama Maxim, Osimhen, Gedson. Osimhen'den kırk gol beklentim var. Ama istediğim gibi giriş yapamadı Osimhen'de ikisi. West Ham kendi sahamızda ağırlıyoruz. Paqueta iki tane attı. Torreira, Osimhen, Osimhen. Abi Osimhen videomuzun yıldızı olacaktır. Kapak fotoğrafında da en büyük Osimhen'i koymuş olabilirsin. Sheffield deplasmanı Immobile'de ben buradayım diyor. Immobile hat-trick. Videonun başta sormam gereken soruyu bir şu anda da sorabilirim. Sizce bu yılın en iyi transferi kim? E tabii ki Osimhen açık ara en iyi transfer arkadaşlar. Yani bu sadece bu yılın değil, Süper Lig tarihinin en iyi transferlerinden bir tanesi. Ama hani katkı bakımından da düşünürsek sizce kim olabilir? Yani Musrati buraya, Nelson'u da buraya çektik. Devam hocam. Bournemouth güzel bir seri yakaladık. Osimhen, Immobile çok formdalar. Dedik ve Bournemouth'a gol atamadık. Yapmayın be hoca. Brentford deplasmanı. Kostic, Szymański, Osimhen. Güzel. Brentford'u üç sıfırla geçtik. Hedefim ilk dört abi. Ya Süper Lig'in... Oo, Avrupa Ligi'ndeymişiz. Gel bakalım. Gel bakalım. Doğru, Avrupa Ligi'nde ya Manchester United. Bir Fenerbahçe. Bir... <laughs> Şakaya. Dur, cümleyi daha bitiremedim diyecektim. Başka Beşiktaş Galatasaray'da olur diyecektim. Fenerbahçe dediğim an geldi. İnanılmaz. Bakalım son takımda kim gelecek? Maccabi, Sturm Graz, Fenerbahçe. Abi Manchester'ın olduğu yerde Fenerbahçe, Fenerbahçe'nin olduğu yerde Manchester United olmazsa olmaz. El Avrupa Ligi varsa. Evet, güzel bir grubu, grup, grubumuz var. Kuramız diyecektim. Güzel bir kuramız var. E, buradan e, hakkımızda rahat bir şekilde çıkabileceğini düşünüyorum. Yani Fenerbahçe'nin de eksilttiğimiz için gücünü zorlanacağımızı düşünmüyorum. Aman aman, Sturm Graz beraberliği korkuttu. Allah'tan diğer maçla beraber bitmiş bu arada. Ipswich Town'a Lucas Torreira iki tane attı. Of, beş tane güzel oldu. Bu galibiyet tekrardan kendimize getirdi. İlk altı olarak şu anda güzel gidiyoruz. City saymıyorum. <laughs> City farklı bir yerde gidiyor şu anda. Sebastian Szymański yerine Gedson'u... Anam. Gedson nereye gitti oğlum? Ha, Musrati'yi çıkarmışız.
Şöyle baksak. E, Rafa oynuyor mu ileride? Oynamıyor. Osimhen sen oynamıyorsun. Tamam, Gedson gelsin abi. Ya Sara nasıl? Gedson nasıl? Bir göz atalım. Yani hemen hemen eşitler abi. Kalsın Gedson. Harry Maguire, Harry Vance, Lewis Miley. Oo, Newcastle'dan ağır bir darbe aldık abi. Oo, işte korktum başıma geldi. Muslera sakatlandı. <laughs> Evet. Videomuzun sonuna geldik. Abi üç tane sakat var, şaka mısın? Yani bu zorluk derecesinde sakatlıklar daha zor ve yani daha çok sakatlık oluyor, daha az sakatlık oluyor gibisinden yorumlar vardı. Şu anda bütün takım sakatlandı abi. üç tane ilk on bir oyuncumuz sakat ve ben hala ofansif çıkıyorum. Niye böyle bir şey yaptım ben de bilmiyorum. Neyse, Maximin kurtardı. Şu şunu bir dengeliye alalım. Fenerbahçe'ye karşı oynayacağız. Fenerbahçe'nin kadrosu fena zayıflamış yalnız. O Fred'siz olmaz. Fred gel sen şuraya. Szymański'liz olur. Szymański dinlensin hocam. Cengiz ve Semih Kılıçsoy çıksın. Fenerbahçe deplasmanı yerine kimleri almışlar? Şöyle bir göz atıyoruz. Yani yerine bir tek Yavuz Savaş diye birisi var. Büyük ihtimalle altyapıdan çıkmış olabilir. En-Nesyri attı. Rafa, Dzeko. Dzeko eski takımına acımıyor. üç puan alırız Fenerbahçe'den. Kadıköy'den alırız. En önemlisi de o zaten. Hmm. Devam diyeceğim de takım bayağı yoruldu. Neyse, yapacak bir şey yok hoca. Saka. bir bir birlik. bir bir. Ah be. Yani bunları yenemediğimiz sürece zaten ilk dörde girmemiz de çok çok zorlaşıyor. Diğer maçlarda puan kaybı yaşamamamız gerekiyor ki biz bolca yaşadık abi. Abi Chelsea bizden düşük. Bas ofansifi. Gerçi deplasmandayız ya. Deplasmanda sıkıntı olabilir. Osimhen baba var, sıkıntı yok. Osimhen, Osimhen, Maxim üç sıfır. Rahat galibiyet. Fred Everton. Yok hocam, teşekkür ederiz. Everton'a da başarılar diliyoruz ve Maccabi'ye karşı on kişi kaldı artık. Bir şey yapın yani. At, at bir tane daha at. Güzel, dört sıfır. Fenerbahçe yine berabere kaldı. yedi puanla rahatlıyoruz. Diğer maçların hepsi berabere bitti galiba. Şut. Bir dakika hoca, hoca bir dakika. Şunu da ofansife alalım artık. Rahat bir galibiyet. Hoca. Al işte. Abi bu takımı kendi sahamızda ofansif oynuyorum ve kazanamıyorum. Yani imkansız değil tabii ki de, imkansız değil de yani olacak iş mi be hoca? Fred düştü mü ya, kaptanlığı vermiştik ona az önce, evet. Devam. Çok canım sıkıldı bak şimdi ya. Abi sen şaka mısın ya? Ben nasıl, ne yapayım ki abi? İki tane saçma sapan altı puan bırak. altı puan abi. Şu altı puan almamız gerekiyordu ve şu anda dördüncü sırada olmamız gerekiyordu. Hani burada videoda söyleyemeyeceğim şeyleri şu an içimden geçiriyorum.
Gel Dzeko. Viska gel. Tadiç de çok iyi. Vazgeçtim. Viska da çok iyi aslında ama Tadiç kalsın o zaman. Neyse yorgunmuş lan, bir gel bakalım şöyle. De City'ye karşı değiştirsem ne yazar diyecektim, Viska attı. <laughs> Abi Viska attı. Viska ilk on bir. Abi hoca dokunuşu diye buna denir o zaman arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Hoca dokunuşunu yaptık. Devam. Dur şunu dengeli kalsın hoca. Şov yapmayalım. Bir de Rafa atarsa, Rafa atsa da olur artık. üç bir. Rahat kazandık. Yalnız City'yi elememiz çok büyük sürpriz oldu. Yanlışlıkla bir kupa kazanırsak. Muslera dönmüş. Oğlum Muslera söylemiyorsunuz. Olur da şampiyon olursak arkadaşlar bu değişiklik bize kupayı getirmiş olabilir diyecektim. Rafa! Son anda bir puan alıyoruz. Uf, Premier Lig bize bayağı zor geldi galiba arkadaşlar. Şu anda zor bir şekilde ilerliyoruz. Maxim yedekleri alalım hoca. Aslında Tadic on numarayı alabilir miyiz? Diyecektim ama neyse. Yapma ya. Şuradan üç puan çıkaralım mı artık çocuklar? Devre arası otuz puandayız. altmış puanla ilk altıya girmemiz çok çok zor. Rafa, Tadic diyecektim de abi rakip zayıfmış. yedi atsanız kim hoca? beşinci lig takımı mı? dördüncü lig takımıyla oynamışız. Abi basıncı düşür. Devam. Osimhen attı. Dzeko, uf, Dzeko Fenerbahçe görünce dellendi abi. Dzeko Fenerbahçe görünce delleniyor abi. Bu galibiyet güzel oldu. Devam hoca. Liverpool'a karşı. Oy oy oy. Sakin hoca, sakin sakin sakin. İyi bir tane attık bari, averaj toparladık en azından. E, Liverpool'ları yenemeyeceğimiz belli oldu. <laughs> Yani Tottenham, Aston Villa, Crystal Palace bize önümüze geçmiş. Chelsea arkamızda. Ay bu nasıl Premier Lig ya? Oğlum takım ölmüş. Ya moral e, pek bir şey yaradığını düşünmüyorum ama böyle bir şeyler yapacağız işte. Liverpool bizim belamız oldu. Evet, Liverpool bizi burada da elemedi gerçi. İkinci maç var. Ama eledi desek yani yeridir. Abi takımın hali kalmamış. Düşük, düşük de oynat hoca. Dzeko gel baba. Osimhen'i de çıkaramam ki abi. Osimhen de her türlü oyun, oyun çok çok iyi. Yani kazansak da bir şey değişmeyecek. Yani iki sıfır kazanamayacağımızı düşünüyorum. Evet iki sıfırda kaybettik yine. Yarı final. Allah bereket versin. Szymański gel buraya. Basıncı düşükte devam hoca.
Deplasmandayız. Bir sıkıntı çıkmasın çocuklar. Güzel. Bir tane daha at. Güzel. Güzel. üç sıfır rahat bir şekilde kazandık. Bir nefes galibiyeti bizim için. Musrati sakatlanmış. Torreira dönüyor ama şimdilik Jetson oynasın orada. Basınç yine düşükte de abi ne kadar düşük oynayacağız daha basınç. Avrupa Ligi bitmiş lan daha. Ben Avrupa Ligi bitti sandım. Osimhen ve iki Victor attı. Ciro Jetson güzel. Avrupa Ligi'nde rahat bir şekilde çıktık hocam. Gol kralımız var mı? beşli Immobile belki bir ihtimal. Asist yok. Oradan bir gol kralı çıkarsak bizim için ekstra puan iyi olur. Torreira'yı tekrar alalım buraya. Kostic'imiz sakat. Başka da herhangi bir şey yok hocam. Maxim on numarada oynamıyor mu? Oynamıyor. Tadic o da oynamıyor. Yapacak şu o zaman. Devam ki. Aston Villa abi çok güçlüsün sen ya. O Martinez var ya Martinez. O Martinez'e girsin bu goller. beş tane attık. Abi. <laughs> Çok güzel oldu. Oo, bu çok çok iyi galibiyet oldu. Bu çok çok iyi oldu. Ben tam gaz devam ederim. Preston bize bir üç atar diyecektim ama neyse. Abi ses çıkarmayın, güzel gidiyoruz. Ah be, iyi ki güzel gidiyoruz dedik. Ya Richarlison'a kaybetmezsin be hoca. Evet, şu maçı kazansak otuz dokuzuz. Tottenham kırk dört olacak. Bir ihtimal ama şu anda dokuz puanlık fark var ilk altı ile ya. Zaten ilk altı dışında puan yok galiba. İlk altıya girsek puan kazanabileceğiz. Kostic de burada oynamıyormuş. E Gedson'u buraya. E Kostic'i de buraya alacağız. Hocam yapacak bir şey yok. Devam. City. Haaland. Haaland. Değil. İyi, çok fark yemedik. Liverpool bize dört dedi galiba. Oy güzel. Güzel güzel güzel. Osimhen attı, atmaya devam ediyor. At hocam, devam et atmaya. Crystal Palace kendi sahamızdayız. bir sıfır olsun bizim olsun. Immobile. Oh. Önemli bir galibiyet. Abi Aston Villa mı aldı kupayı? Carabao Cup kazanmış da. Liverpool'u geçsek Aston Villa gelecekmiş. İnanılmaz. Ah. Bilseydim daha farklı bir kafayla oynardım. Deplasman Brighton. Altay kalelerinde bu arada. Aa, kupa maçıymış. <laughs> Sara'nın golüyle geçiyoruz bu arada. Güzel. Nelson gelsin buraya. Dzeko Musrati dengeli. West Ham deplasmanındayız.
Torreira, Bowen bir tane daha atın. Savic yeme. Çok güzel. Güzel bir üç puan daha aldık. West Ham deplasmanından önemliydi. Yavaş yavaş ilk altıya girmek üzereyiz. Avrupa Ligi'nde Atletik Bilbao gelmiş. İyi bir takım gelmiş bu arada. Avrupa Ligi seviyesi için ama gerçek hayatta bir tık daha zayıf gibi duruyorlar. Tamam hocam, bir sıfırda kalsın, fazla da şımarmayalım. Fenerbahçe seviye tekerli abi. Fenerbahçe bizden, yani bizim ikincimiz bitirdi. Ya ne diyeceğim, diyecek bir şey yok abi. Kimi alayım ben buraya? Visca gelecek tabii ki. Sorun bu. Full full'un hücum hattı niye yetmiş bir abi? Neyse, bizi ilgilendirmiyor. beş tanemizi attık. Devam ediyoruz. Premier Lig'de çok fena form yakaladık şu anda. Allah. Neyse, yedekten de engelli oyuncular. İki kaleci de böyle dengelse var ya, ne gülerim. <laughs> Yani Red Bull'de özel. Devam Bournemouth. Enes Ünal. Dikkat edin, Enes Ünal simülasyon canavarı arkadaşlar. Güzel, iki sıfır kazandık. Bu fikstürü en azından hatasız kapatmayı başardık. İşte ilk maçlarda çok puan kaybı yaşadık. Onu bunu bilmem de şu Dzeko'yu sen bir al. Dzeko Avrupa Ligi'ni sever. üç oyuncumuz abi, Tadic, Fred yok ya. Ama yine de Atletik Bilbao'yu yenebilecek kadromuz var. Çok güzel, güzel. beş tane alt sapladık Atletik Bilbao'ya. Ve çeyrek finale adımızı yazdırıyoruz. Bakalım çeyrek finalde kim gelecek? Hemen gözümüzü atalım. <laughs> Evet, Fenerbahçe. O fikstüre bak, Fenerbahçe, Arsenal, Fenerbahçe, Chelsea. İyi. Yakından tanıdığımız bir takım geldi. O zaman şöyle yedekleri alalım. Avrupa Ligi'nden sonra takım bayağı kırmızıya dönmüş. Torreira, Torreira, Sara. Galatasaray'ın orta sahaları bu maçta bizi taşıdı. Güzel sakatlıklar da döndü. O kupa maçı. Kupa maçını basıncı düşür hoca. Immobile sen gel tekrardan. Kupadan elenebiliriz hocam. Sıkıntı yok. O Immobile gire yaptı. <laughs> Sen Maxim. Sen Maxim'in golüyle yarı finaldeyiz. Arsenal, Newcastle, yine Liverpool. Bize kim geldi? İyi, bize Newcastle gelmiş yani. Bakacağız bakalım neler olacak. Osimhen tekrardan şöyle sen gel bir forvet hoca. Tadic sen de gel tekrardan. Fred sen de gel tekrardan. Basıncı düşük. Ipswich Town. Puan kaybı istemiyorum. İstemiyorum. Dedikçe puan kaybı yapıyoruz diyecektim ama on kişilik iki tane attık ve ilk altının dibine girdi. Güzel. Güzel.
Bizim için önemliydi bunlar. Dzeko, Nelson, Jetson güzel. Bütün takım şu anda hazır abi. Dengeli alalım. Aha Savic yokmuş. Neyse sıkıntı yok. Newcastle zor bir maç. Zor bir maç. Immobile'nin golüyle başladık ama abi on kişi kalmış işte. Uuu, bu üç puan çok önemliydi. Bu üç puan çok çok önemliydi. Ben üç puanı bıraktığımızı düşünmüştüm. Ya on kişi kaldıktan sonra da hemen gittiğini düşündüm ama gitmedi. Gel bakalım tekrardan Kadıköy deplasmanına gidiyoruz. Azevedo yüz seksen birlik kim oğlum o? Szymański, En-Nesyri, İrfan Can. Uuu, ikinci yarı açıldı takım. İkinci yarı açıldı. dört tane attık deplasmanda. Doğru geçtiğimizi düşünüyorum. Ben bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Arsenal deplasmanı eğer şuradan bir üç puan, sürpriz bir üç puan çok iyi olur. Yani kaybetmedik. Bu da çok önemli. Bu da önemli bizim için. Puan farkı açılmadı şu anda. İlk altıya hala girebiliriz. Hedefimiz ilk altı. İlk dört tam altıya çıkarmak zorunda kaldık. <laughs> Biraz ağır geldi Premier Lig. Vay, Mert Hakan Yandaş bize attı bir tane. Aston Villa, Tottenham, Real Sociedad. Burada da Premier Lig takımlarından bir kurtulu kurtulamadık abi ya. Abi siz oynuyorsunuz zaten ligde. Niye bizi zorluyorsunuz ki? Bir gidin başka takımlarda oynayın abi. Kim geldi birazdan göreceğiz. Şu Chelsea'yi bir yenersek çok güzel olur. Yapma, iki sıfırdan verme şu maçı ya. İşte bu. Szymański. Szymański, Szymański, Szymański. Abi arkaya düşmeyeceğiz büyük bir ihtimalle. Artık imkansıza yakın bir şey. Ama yukarılara çıkabiliriz. Yani bir beşincilik, dördüncülük de gelmez artık arkadaşlar. Daha dördüncülüğü de Aston Villa'ya kaptırırsak üzülürüm be hoca. Yani şu kadar takım vardı Aston Villa'da dördüncü olmasın. Newcastle yarı final. Joelinton attı on kişi, at bir tane. At bir tane abi ya. Eleyin şu Newcastle'ı. Ya yine Liverpool gelecekmiş. Liverpool, Aston Villa inanılmaz bir takım olmuşlar. Yani ikisi bir takım. Böyle düşünün. Saint Mary Stadyumu. İyi güzel. Sara ve Musrati yedek golcülerimiz iş başında. Hala zorluyoruz ilk altıyı. dört puan kalmış ilk dörtle bu arada. İmkansız değil. İmkansız değil. Yani Brighton, Wolverhampton ve Leicester'la oynayacağız. Biz buradan dokuz puan çıkarabiliriz. Avrupa Ligi'nde de Tottenham gelmiş bu arada. Uuu, iki ön liberomuz birden yok. Ama sıkıntı yok. Devam. Gel bakalım Leicester. dokuz puan rahatla çıkarabileceğimiz bir fikstürümüzden gelmiş. Bu çok büyük bir şans. üç puanla başlıyoruz bu fikstüre. Aston Villa'nın puan kaybını bekliyoruz. Aston Villa'nın puan kaybını bekliyoruz abi. İnanılmaz. İnanılmaz gel şeyler oluyor. Yani burada da Tottenham'ı bence eleyebilecek güçteyiz. Ligde yendik.
Bir maçı yendik, bir maçı kaybettik. İlk maç kendi sahamızda. Osimhen attı bir sıfır. At bir tane daha. At bir tane daha. iki sıfır. iki sıfır da okey. iki sıfır da okey. Çok büyük avantajla şu anda adımızı finale yazdırdık. Sayılabilir. Cümleye kapatmayayım, sonra noktayı koymayayım, sonra bizi paket ederler. Hadi Rafa, işte bu bir üç puan daha geldi. Aston Villa'nın puan kaybına bakıyoruz. Kaybetmedi Aston Villa. Bu arada son maç yetmiş üç yetmiş üç yetmiş bir yetmiş beş. Yani olay şöyle. Son maç kaybedersek yedinci bile olabiliriz. Ama kazanırsak dördüncü olabiliriz. Yani dördüncülüğe kaç puan veriliyordu hatırlamıyorum ama yani bir puandan puan alabilirken bir yandan direkt puansız kalabiliriz Premier Lig'de. İnanılmaz. Nelson'u şuraya bir çekelim. Başka herhangi bir eksiğimiz, sakatımız yok. Önce Tottenham maçını oynayacağız. Arkasından verimleri unutmamam lazım. Ee, şuradan bir gol krallığına bakalım. Oo, abi En-Nesyri ne alaka ya? Osimhen, Dzeko, Immobile üç oyuncumuz da gol krallığında. Asist kralımız yok. Burada elenirsek çok çok üzülürüm. Fred attı, bitti bu iş. Fred attı, bitti bu iş. Ama Osimhen'ler nerede abi? İki tane atmanız lazım sizin. Aston Villa geldi finalde. Haydi bakalım. O zaman Brighton maçını rahatla oynayabiliriz. Arkasından verimlere bir göz atarız. E, Dzeko, Rafa. Çocuklar iç sahadayız. Rahat bir galibiyet istiyorum. Torreira attı. Osimhen attı, galibiyet geldi. Aston Villa kaybettiyse dördüncüyüz. yedi atmışlar ya. Ah be, iki puanla gitti abi ya. iki puanla ilk dört gitti. Son anda çok çok iyi toparladık ama neyse, sağlık olsun. Ligde yetmiş altı puanımız var. kırk beş averajımız var. Bunları puanlara ekliyoruz. Ee, çok çok kötü değildik. Çok kötüydük başlarda ama iyi toparladık. Gol krallığında yirmi. kırk dört tane Haaland atmış. Asist krallığında kimsemiz yok. Sağlık olsun diyoruz. Geliyoruz. Buraları bir geçelim. Avrupa Ligi finalini oynayıp videomuzu sonlandıracağız. Ve genel katkılara baktığımızda Osimhen'den kırk gol bekliyordum. otuz gol atmış ama yirmi asist yapmış. Gio Immobile yirmi dört gol yirmi asist. Bu ikisi bizi çok net taşımış diyebiliriz. Szymański, onun dışında Saint-Maximin, Lucas Torreira dokuz gol dokuz asist. E, Tadic dört gol altı asist. Dzeko on ikiye dokuz. Rafa Silva on bire dokuz. Güzel katkılar almışız abi takımdan genel olarak. E, Victor Osimhen şu anda elli gol katkısıyla bizleri taşıyacak diyebiliriz. Avrupa Ligi finali eksiğimiz yani Nelson da oynasa da olur, oynamasa da. Hani Kostic var gerçi ya.
Neyse abi devam. Osimhen attı. Tielemans attı. Watkins, Osimhen. Abi yapma ya. Yani şuraya kadar gelmek de gerçekten çok büyük başarıydı ama seksen sekizde şu golü yediğimiz için çok üzüldüm. Yalnız Osimhen iki gol attı. Gol krallığında En-Nesyri'yi yakaladı. Buradan puan verecek miyiz? Şöyle ben yazıyorum arkadaşlar. Bu videoyu zaten sonradan ayarlayacağım için gol krallığını eklediysek şu anda ekranda, gol krallığını eklemediysek de şu anda ekranda puan tablomuz. Sizlerden e, sevgili Görkem hocama soracağım ve sonucunu açıklamış olacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Harika bir rebuild oldu. Osimhen bu arada elli iki gol katkısı olmuş oluyor. Onu da eklemiş olalım. E, diyebilirsiniz puan tablosunda bir yanlışlık olabilir. Eksik veya fazla eklediğim puan varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Yani Ballon d'Or yoktur. Ballon d'Or'a da bir göz atalım. <laughs> Sürpriz bir Ballon d'Or gelirse onu da alabiliriz. Mbappe, Courtois, Mbappe. Evet. Herhangi bir ödül almadık. Evet, kadromuz da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle ekran görüntüsünü zaten şuradan alacağımız için tamamdır. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Harika bir rebuild oldu. yirmi sekiz dakikada bayağı uzun oldu. Umarım canınızı sıkmadan e, güzel bir şekilde izleyebilmişimdir. Bakın en farklı mağlubiyetimiz Liverpool üç sıfır. Yani Liverpool olmasaydı Premier Lig'de herhalde şu anda bütün kupaları almış olabilirdik belki de Premier Lig dışında. Abi iki tane yarı finalimiz var. Hatta iki yarı final var. İki tane de finalle kaybettik. Ya olacak iş değil. Çok çok ucundan kaçtık. Yani dört kupa birden kaldırabilirmişiz. Premier Lig dışında her kupaya taliptik. Sağlık olsun. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.